Merhaba arkadaşlar. Eren Minecraft'ın e, yeni bölümüne hoş geldiniz. Eren Minecraft'ın e, yeni bölümü. E, bu bölümde arkadaşlar sizlere trollük tuzak yapacağız. Mesela şöyle bir gidiş yerimiz olsun. Başlayalım. Şöyle bir gidiş yerimiz olsun. Ondan sonra da adam şuradan dönsün. Tamam mı? Böyle bir yer olacak. Böyle giderken ustalar genellikle bu buralarda pressure plate var mı diye bakar. Ama buradan geçtiğinde burada pressure plate olmayacak. Neden mi? Çünkü burada bir basınç plakası olacak. Tamam mı? Ama bir saniye. Şu şuradan gel su şuradan gelecek. Su için de bir yer yapalım. Çünkü su bunu buraya getirecek. İşte ee, su bunu buraya getirecek. Yani atılan malzemeyi buraya getirecek. Pardon. Yanlış yaptım. Şimdi tuzak şu şekilde işliyor arkadaşlar. Şöyle az daha bir yakın yapayım. Çok büyük yaptım. Tamam, böyle bir yer olacak. Su buradan buraya gelecek, tamam mı? Buradan geldiği zaman bu e, içindeki şeyi buraya getirecek. Atılan malzemeyi. Niye gelmedi? Bu yüzden gelmedi. Pressure plate buraya gelecek. Bunun e, altına şeyler gelecek. E, şu şeyler. Skip pistonlar gelecek. Bu aşağıya da lav gelecek. Şöyle kapat kapatayım. Tamam. Buraya skip pistonlar gelince e, şöyle olacak, bir saniye.
Ben neden bazı şeyleri hep yanlış yapıyorum? Bu redstone bu şeylerin arkasına gelecek, tamam mı? Ondan sonra bu da buraya gelince kimse bunu görmeyecek. Ama önce bir şuraya skip pistonlarımızı bir yerleştirelim. Tamam. Şimdi şunu da şöyle kapatalım. Burayı da kimse görmeyecek. O yüzden bunu buraya yapacağız. Pressure plate'imizi. Yanlış oldu. Redstone buraya gelecek. Ve yine fail olduk. Bu şey buraya gelecek, tamam mı? Tuzak yeri. Böyle bir şey olacak. Buradan yapacağız. Su. Kaç kare lazım? bir, iki, üç kare. bir, iki, üç. Tamam, burada. Suyumuzu buraya koyuyoruz. Su buraya atacak ve buradaki redstone'ları çalıştıracak arkadaşlar. Bu redstone'lar da bu e, dis dispanserleri çalıştıracak. Ama neden olmadı? Hmm, bu buraya bağlanırsa bu böyle, sonra pardon böyle olur. Ha, bir dispanseri bırakacağız arada arkadaşlar. Arada bir dispanser boşluk kalacak. Böyle olacak devremiz. Böyle dispanserleri çekecek. Ama buraya da bir şey kızıltaş repeater koyalım. Bakalım çalışacak mı? Pardon, bunu sonuna kadar çekmeyeceğiz. Tamamdır. Buraya atılan malzeme, yani şöyle göstereyim. Şurayı kapatalım, kapatayım.
Burayı bir e, ev, oda gibi bir şey düşünün. Tamam mı? Ha, pressure plate burada olacak. Tamam. Malzeme, yani sudan gelen malzeme direkt buraya gelecek arkadaşlar, tamam mı? Bu adam işte buradan geliyor. Buradan alıyor bunu. Hop, lava düşüyor. Çünkü burada malzemeyi alıyor ya bu üç yüz altmış derecelik yerden geçerken. Şu aşağılara lav koyayım ben de. Lav kovası nerede? Şu. Şöyle lan, çıksana yukarı. Abi ya. Sıkıştım. Ben şimdi nereden gelmiştim? Ha, buradan gelmiştim. Yine akşam oldu ya. Akşam olma. Tamam. İşte e, eşya burada olacak arkadaşlar. İşte siz buradan böyle geçiyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Aa, lava düştüm tarzında. Böyle bir şey olacak. Deneyelim tuzağı. De buraya şey falan yazarsınız. Chestlerim. Pressure plate var mı lan burada? Şöyle bakayım. Ha, yokmuş, o zaman gidelim. La Allah kahretsin. İşte tuzağımız böyle işliyor arkadaşlar. Böyle işte. Pressure plate'siz. Proları bile tuzağa düşürecek bir tuzak diye tanımlıyorum ben bunu. İşte böyle geliyor. Hop, bunu aldı. Hop, lambırs aşağıya. Böyle. Ee, bu bölümde bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.